Merhaba arkadaşlar, Calisthenics Programlama serisinin beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda hedef seçiminden, hacim, sıklık, yoğunluk gibi parametrelerden, egzersiz seçiminden ve periyodizasyondan bahsetmiştik. Şimdi sırada serinin diğer videolarından öğrendiğimiz şeyleri antrenman şemamıza doğru şekilde oturtmak var. Bu videoda antrenman splitlerinden, bir antrenmanda olması gereken hareket sayısından ve hareketlerin sıralanışından ve Calisthenics'te ısınma rutinlerinin genel olarak nasıl olması gerektiğinden, ayrıca da dinlenme sürelerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Hazırsanız lafı uzatmadan serimizin final videosuna geçelim. Antrenman rutinlerine dalmadan önce sizlere S R A Curve'den birazcık bahsetmem gerekiyor arkadaşlar. Nedir bu S R A Curve? S buradaki anlam olarak stimülüsü ifade ediyor. Yani uyarıcıyı, stresi ifade ediyor. Buradaki R, recovery yani toparlanmayı ifade ediyor. A ise burada adaptation'ın kısaltması, yani bizlere adaptasyon ifade ediyor. Kabaca biz bir hareket, bir egzersiz yaptığımızda bizim öncelikli olarak vücudumuza bir stres yüklenir. Sonrasında vücudumuz bu stresi yenerse toparlanır ve bu sayede de adapte olmuş olur. Yani başladığı noktadan daha güçlü olduğu kısma biz adapte olmak diyoruz. Yani aslında bizim stresi toparlayabildiğimiz senaryoda biz adapte olup daha güçlü bir hale geliyoruz. Elbette sürekli olarak antrenmanlara full şekilde toparlanmış gitmek çok olası bir senaryo değil, ütopik bir senaryo. Zaten amacımız tamamen dinlenik vaziyette gezmek olsaydı bizim antrenman yapıyor olmamamız lazımdı. Yani sürekli bir recover, sürekli bir toparlanmış halde gezmek demek hiç antrenman yapmamak anlamına geliyor aslında. Fakat biz burada olduğumuzdan daha iyi olmayı hedeflediğimiz, yani adaptasyonu hedeflediğimiz için bizim stres ve toparlanmayı iyi yönetip adaptasyonu sağlamamız lazım. Bu yüzden de S R A curve'ün ne olduğunu çok iyi anlamamız lazım. Yani aslında stresin olmadığı yerde adaptasyon da olmaz. Fakat bizim bu stresi iyi yönetiyor olmamız lazım. Burada da egzersiz şemalarımız, antrenmanlardaki rutinlerimiz kritik noktada. Neden? Söz konusu calisthenics olunca beceri hareketlerinin bizlerden talebi normal gym hareketlerine göre oldukça fazla. Hareketler genel olarak indir kaldırın ötesinde olduğu için en temelde bizden teknik yeterlilik beklemekte calisthenics hareketleri. Calisthenics hareketlerin bizlerden ikinci talebi ise elbette performansa bağlı bir şekilde güç üretimi olduğu için güç kazanımı da diğer taleplerinden bir tanesi. Yani çok iyi tekniğimiz olsa bile yeterince gücümüz yoksa iyi performans sergileyemeyiz. Üçüncü olarak da özellikle statik hareketlerde bağ dokularımızın adaptasyonunu bizden oldukça talep etmekte. Özellikle gym'den en çok ayrıldığı kısımlardan birisi de bu. Çünkü gym hareketleri bağ dokularımızı o kadar fazla yormuyor ve çok fazla adaptasyona ihtiyaç duymuyoruz. Fakat bir planche hareketine çalışmak, örneğin bir biceps curl hareketine çalışmaktan çok daha kompleks olduğu için ve bağ dokularımıza çok fazla yük bindirdiği için tüm vücudumuzu taşıdığımızdan dolayı bu yüzden buradaki recovery'yi, toparlanma eğrisini iyi ayarlamamız lazım. Dördüncü olarak da birçok sporda olduğu gibi hipertrofik yeterlilik, yani kas kazanma talebimiz de var. Örneğin handstand push-up yapan birisinin göğüs, ön omuz, arka kol kaslarını kaslandırması dolaylı bir şekilde onun onda daha iyi bir performans sergilemesini sağlayacaktır. Bunda şüphe yok. Yani buradaki mantığa baktığınız zaman calisthenics yapan birisi de aslında kas kazanmış oluyor. Fakat en kısa yol mu?
Buna evet diyemem. Fakat en eğlenceli yollardan bir tanesi. Bu talepleri niye anlattım? Bu taleplerdeki adaptasyonların eğrileri birbirinden oldukça farklı. Örneğin Maltese hareketine çalışan birisinin bağ dokuları çok fazla strese maruz kalacağı için S R A eğrisi çok geniş bir yayılımda olacaktır. Bundan dolayı daha uzun dinlenmelere ihtiyaç duyacaktır. Örneğin handstand'de çalışan birisi teknik yeterliliği fazla olan ama bizden çok fazla güç ve bağ doku adaptasyonu gerektirmeyen bir harekete çalıştığı için S R A eğrisi çok sık bir şekilde ilerleyecektir. Bu da daha sık bir şekilde handstand'de çalışabilmesi anlamına gelir. Söz konusu hipertrofi olunca biz spektrumun en ucundan, yani Maltese ile handstand'ı burada ele alalım. Bu ikisinin arasında bir yere koymamız mantıklı olacaktır. Genel olarak amacı hipertrofi olan bir insan bir kas grubunu iki ila dört gün arasında çalışması oldukça optimal ve yeterlidir. Kabaca söylemek gerekirse büyük kas gruplarını iki, küçük kas gruplarını böyle üç dört gün çalışması oldukça mantıklı seçim olacaktır onun için. Hipertrofi adaptasyonu ne handstand gibi çok fazla bizden teknik talebi olan bir adaptasyon ne de planche gibi bizden çok fazla bağ doku adaptasyonu gerektiren bir adaptasyon, tam arada bir yerde diyebilirim. Bu yüzden iki ila dört gün arasında çalışmak oldukça mantıklı seçimler olacaktır. Yani bu adaptasyon taleplerini derlediğimizde bizim kendimize şu soruları soruyor olmamız lazım. Benim seçtiğim hareketlerde benden beklenen, kaslı olmam gereken alanlar nereler? Bu hareketler çok fazla bağ dokularıma stres yüklüyor mu? Bu hareketler için güce ihtiyacım var mı? Bu hareketlerin benden ne kadar teknik talebi var? Gibi sorular sormamız lazım ki doğru bir şekilde S R A curve'e, yani S R A eğrisine uyan antrenman split seçimimizi yapabilelim. Ve bunun ayarını tutturmak bize şöyle bir avantaj da sağlayacak. Örneğin hedefiniz handstand'de iyi olmak olsun. Handstand'de bizden çok fazla bağ doku adaptasyonu gerektirmediği için, yani bizim teknik adaptasyona ihtiyacımız olduğu için sık çalışmamız mantıklı. Ve bunun yanında sık çalıştığımız günlerden bazılarında hipertrofi amacıyla haftanın iki günü ya da dört günü eksik bulduğumuz kas gruplarına ya da bir tekrar maksimum amaçladığımız hareketlere çalışabiliriz. Yani aslında S R A curve'ün mantığını anlamak, eğrinin mantığını anlamak birkaç şeyi aynı anda çalışmamızı olanak sağlıyor. Bu hususta stresin, toparlanmanın ve adaptasyonun gerçekten önemli şeyler olduğunu farkına varmak bizleri no days off, işte her gün hardcore bro falan tarzı mottolardan bizi koruyacaktır. Bu şekilde gelişim sağlanamaz. Muhtemelen sakatlanılır. Muhtemelen elit genetik değilseniz de ilerleyemezsiniz. Tabii ki çok şanslı bir genetiğiniz varsa ne yaparsanız yapın uzun bir süre ilerleyebilirsiniz ama birçoğumuzun böyle genetiği yok. Özellikle söz konusu calisthenics'e. S R A mantığı kafamıza oturduktan sonra şimdi antrenman splitlerinden söz edebiliriz. Elbette antrenman spliti tasarlamanın sonu yok. Birçok split kullanabiliriz. Yeter ki amaçlarımıza, hedeflerimize ve eğleniyor olmamıza uyumlu olsun. Fakat benim bahsetmek istediğim favori burada birkaç splitim var arkadaşlar. Bunlardan birincisi haftada üç gün kullanılan full body split. Yani bildiğiniz gibi bir antrenmanda tüm vücudumuzu çalışan bir antrenman programına tabi olmak full body anlamına geliyor. Genel olarak spora yeni başlayanlarda ve orta seviyelerde kullanım çok mantıklı. Özellikle amacı hipertrofi ise bu kişinin yine full body seçmesi oldukça mantıklı olacaktır. Şayet spora yeni başladıysa ve calisthenics içinde hem yeterince teknik çalışmaya müsait oluşu, haftada üç gün çalışmak çok güzel bir hareketin tekniğini oturtmak için, hem de aynı zamanda kas gruplarımıza yeterince uyaranı vermek için de güzel bir gün sayısı. Ayrıca zaman yönetimi ve sürdürülebilirlik açısından da harika. Bu yüzden bizim aslında sürdürebileceğimiz bir split seçmemiz mantıklı. Fakat dezavantajı şu ki eğer kişi sporda belirli bir süredir varsa, birkaç yıldır varsa antrenmanları oldukça uzun sürecektir. Örneğin bir kişi bir antrenmanda işte squat, ağırlıklı barfix, ağırlıklı dips yaptığını varsayalım. Afaki bir örnek verelim. Eğer bu kişi yeni başladıysa muhtemelen antrenmanı işte bunlar üçer setten olsun ya da beşer setten olsun kırk dakika kadar sürecekken ısınmalarla beraber gerçekten ileri seviyede squat yapan birisi, örneğin iki yüz kilo ile üç çarpı altı sekiz repler yapabilen birisinin antrenmanı üç saate kadar sürebilir. Bu da ondan psikolojik olarak birçok şey götürür. Bu yüzden haftalık olarak daha sık antrenmanlara gelmesi ya da amaçlarını birazcık evirmesi onun için çok daha mantıklı olacaktır. Antrenmanın uzun sürmesi fiziksel olarak atletten çok fazla şey götürmese de psikolojik olarak bayağı şey götürmekte. O yüzden ileri seviyeseniz full body antrenman rutinlerini artık ara verebilirsiniz diyebilirim. Seviyemiz full body'nin üzerindeyiz. Antrenmanlarımız oldukça uzun sürüyorsa ve yıpratıcı oluyorsa bizler için artık upper lower tarzı splitlere geçebiliriz demek bu bizim için. Gym camiasında upper lower genelde haftada iki gün upper, haftada iki gün lower anlamına gelir. Genelde de bu upper lower dinlenme günü, upper lower dinlenme dinlenme diye devam eder. Calisthenics'te alt vücut hareketleri hedefleri oldukça azdır genel olarak. Bu yüzden siz bu split'i eğer hedeflerinizde çok iyi bir seviyede bacaklarınızın kaslı olması vesaire yoksa upper off, upper off, upper lower off şeklinde kullanabilirsiniz. Yani haftada yine üç gün üst vücudunuzu çalışmış olursunuz. Dördüncü gününüzde de alt vücudunuzu çalışıp eğer yeni başladıysanız alt vücut çalışmaya bu sayede kaslanabilirsiniz. Fakat bacaklarınızda belirli bir kas kütlesi varsa, yeterince iyiyse ancak seviyenizi korumanıza fayda sağlar bu tarz bir split. Belirli seviyeyi aşmış kişilerde de bu tarz splitler antrenmanların çok fazla uzun sürmemesini sağlar. Antrenman sıklığı da görece olarak iyidir. Yani dört günde sürdürülebilir bir sıklıktır. Artı olarak da teknik yeterlilik anlamında da üst vücut hareketlerini haftada üç gün çalışmak da baya baya fayda sağlar. Bu tarz bir splitle hem üst vücut hareketlerindeki toparlanmanızı sağlayabilirsiniz aralarda bir gün off vererek ve genel olarak da alt vücudunuzda kaslanmanıza fayda sağlayabilirsiniz. Eğer amacınız alt vücudunuzun da gerçekten iyi seviyede kaslanması ise tavsiyem upper upper, full body, lower tarzı splitlerde kullanabilirsiniz. Yani bu tarz splitlerden de çekinmeyin. Örneğin full body gününüzü birazcık daha kısa tutarsınız, daha az hareket seçersiniz. Yine uzun sürmez. Bu tarz yorumlar ve modifiyeler getirerek çalışmak istediğiniz bölgelerdeki sıklığı da artırabilirsiniz. Bazı insanlar upper lower splitlerdeki upper kısmını genelde push pull diye bölebilirler. Bununla ilgili herhangi bir problem yok. Özellikle kişi hipertrofi odaklı çalışıyorsa ya da güçlenme odaklı çalışıyorsa, genel gym hareketlerinde güçlenmeden bahsediyorum. Fakat push pull diye calisthenics hareketlerini bölmek iki tane hedefiniz de çok büyükse, örneğin itiş grubundan planche hedefiniz var, çekiş grubundan da işte front lever hedefiniz varsa planche yaptığınız günün ertesi günde front lever çalışmak muhtemelen çok yüksek ihtimalle front lever'ınızın acı çekmesine sebebiyet verecektir. Planche'ten gelen yorgunluğunuz front lever performansınıza da yansıyacaktır. Bu yüzden temelde itiş çekiş gruplarını aynı anda çalışmanızı tavsiye ederim ki bir hareket diğerinden dolayı sekteye uğramasın, yorgunluktan dolayı performansınız düşmesin. Şahsen bazı danışanlarımda ve bazen kendimde beceri hareketlerine çalışsam da push pull diye ayrımları kullanıyorum. Örneğin İtiş günümde handstand push-up çalışırken çekiş günümde ağırlıklı barfix çalışıyorum. Fakat bunu kullandığım zaman genelde hareketlerin statik hareketler olmadığı ve genelde hareketlerde görece iyi olduğum hareketlerde oluyor. O yüzden örnek verdiğim gibi planche ve front lever hedefi olan birisinin günleri push pull diye bölmesini önermem. Upper off upper şeklinde gitmesi onun için çok daha iyi olacaktır. Toparlanması için yeterince zaman olacaktır ve zaten bu iki hareket bir antrenman gününde sizden çok fazla vakit almayacaktır. Finalde aslında konu hedeflerinizin ne olduğu, spor salonunda ne kadar zaman geçirebileceğiniz ve spor salonunda ne kadar gün ayırabileceğiniz ve eğlenip eğlenmediğinizle, antrenmanlara gitme tercihinizle alakalı. Bu bahsettiğimiz rutinlerin hepsi genel olarak uygulanabilir ve iyi splitlerdi. Fakat bazı rutinler var ki asla ama asla prensiplere uymuyor fakat hala kullanılıyor. Bunlardan birincisi bro split. Yani bir gün göğüs günü, bir gün kol günü, bir gün omuz günü tarzı çalışmalar hem hipertrofi için kötüyken, hadi diyelim beginner'sınız, yeni başladınız ya da ileri seviye bir bodybuilder'sınız ve ilaç kullanıyorsunuz. Bu işinize yarayabilir. Fakat amacınız kaslanmaksa bile bu split doğru değilken, amacınız calisthenics hareketlerinde iyi olmaksa, bu hareketlerdeki hedeflerinize ulaşmaksa en kötü yollardan birisi. Çünkü teknik yeterlilik sıklıkla tekrarlı olur. Siz omuz gününde planche çalışabilirsiniz, okey, ama haftada bir gün omuz gününüz varsa siz bir daha planche çalışmayacaksınız ve haftada bir günle planche'te ilerlemek pek mümkün değil. Seviyeniz iyiyse, çok iyi bir seviyeniz varsa koruyabilirsiniz ancak. Omuz günü, kol günü, sırt günü diye ayırdığınız programlarda muhtemelen her gün farklı bir hareket çalışacaksınız ve her harekette vasat olacaksınız. Hareketlere sık çalıştırmadığından teknik adaptasyonumuz zayıf olacak ve kas kazanma konusunda da çöp olduğundan dolayı bro split bizim calisthenics becerilerinde işimize yaramayacaktır ve oldukça da zamanımızı alacaktır. Hem zaman veriyoruz hem geri dönüş alamıyoruz. Bu yüzden tavsiye etmiyorum bunu kesinlikle. Yani kısaca bu tarz bir split ne teknik ne de güç adaptasyonunu iyi seviyede sağlayabilir. Antrenman spliti konusunu özetlemek gerekirse S R A eğrilerine uyan yapılar seçmek hem toparlanmamız anlamında hem de adaptasyon sağlamamız anlamında oldukça kritik. Günün sonunda seçeceğimiz splitler de bu prensiplere uyuyorsa zamanımızla, cime verebileceğimiz zamanla ve antrenmanlara gidebileceğimiz günle alakalı ve kişisel tercihimizle alakalı tabii ki. O yüzden bu konuyu burada netleştirelim. Şimdi bir antrenman günü içerisinde yapmamız gerekenlere gelelim. Bildiğiniz gibi bir antrenman günü genelde ısınmayla başlar. Çalışma hareketlerimize geçmeden önce ısınmamız lazım. Fakat ısınma konusu genel olarak çok fazla overrated bir konu. Isınmayı genel olarak ikiye ayırabiliriz arkadaşlar. Bunlardan birincisi genel ısınma. Vücudumuzun sıcaklığını arttıran, antrenmanlara bizi nabız olarak ve birazcık da mental olarak hazırlayan bir ısınma olarak düşünün bunu. Örneğin ip atlamak, jumping jack yapmak ya da bisiklet sürmek gibi. Genel ısınma protokolü aslında es geçilebilir bir protokol. Özellikle söz konusu calisthenics ise, yani bisikletin üzerine çıkmak, birazcık koşu yapmak bize fayda sağlamayacak. Bizim spesifik ısınmalara ihtiyacımız var. Elbette kendinizi iyi hissetme anlamında bunu yapabilirsiniz. Fakat buna fazla anlam yüklemenize gerek yok. Hava soğuksa ya da vücudunuz gerçekten o gün soğuksa bu tarz genel ısınmalar bize fayda sağlar. Fakat vücudumuz ısı olarak normal bir seviyedeyse genel ısınmayı abartmanın bir manası yok. Bizim spesifik ısınmaya dikkat etmemiz lazım. Nedir bu spesifik ısınma Spesifik ısınmayı daha iyi anlatabilmek için itiş gününde bench yapacak bir arkadaştan konuyu ele alalım. Ali spora gitsin ve ilk hareketi işte yüz kırk kiloyla üç çarpı altı bench press olsun. Hedefi de R P sekizde bunu bitirmek olsun. Şimdi Ali doğrudan bir şekilde yüz kırk kiloya atlarsa muhtemelen hem performansı iyi olmayacaktır hem de sakatlanmaya davetiye çıkaracaktır. Ne yapması lazım peki Ali'nin? Ali öncelikli olarak bir boş barla ısınabilir. Sırtını biz iyice sıkar, göğsüne barı değdirir. Bir on yirmi tekrar boş barla yapar. Sonra altmış kilo ile yapar bir altı yedi tekrar. seksen ile üç dört tekrar yapar. yüz ile üç tekrar daha atar. yüz yirmi ile bir tane atar. Sonra yüz otuzda da bir tane atar ki acaba yüz kırk gerçekten R P sekizde yedide mi gelecek? Bir gücünü tartar, potansiyelini ölçeceği bir sette yapar. Sonra setine girer. Yani anlayacağınız merdiven şekilde çalışma setimize ısınıyor olmamız lazım. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Kişinin kaldırdığı ağırlık ne kadar büyükse ısınma setlerinin sayısı da o kadar fazla olacak. Siz yetmiş kilogram bench press yapıyorsanız iki üç ısınma seti size yetecekken iki yüz kırk kilogram bench yapan biri, çok inanılmaz iyi bir sayı, on on iki set kadar ısınma seti yapabilir. Peki biz bu spesifik ısınmayı calisthenics'teki hareketlere nasıl uyarlayabiliriz? Dinamik hareketlerde bunu tıpkı bench press gibi uyarlayabiliriz. Örneğin deep handstand push-up hedefi olan birisi, bu performansı gerçekleştirecek olan birisi öncesinde bir pike push-up'la bir omuzlarını ısıtır. Sonrasında bir tane normal yükseklikte bir handstand push-up yapar. Sonrasında deep handstand push-up setine girebilir. Konu daha net oturması için bir de statik hareketlere çalışan birinden örnek verelim. Örneğin yine Ali spora gittiğinde bir çekiş gününde ilk hareketi half lay front lever'da üç set beş saniye kadar durmak olsun. Tutup da hemen çalışma setiyle konuya dalması manasız olacak. Performansını gerçekleştiremeyecek ve sakatlanmaya davetiye çıkaracak. Ne yapabilir? Öncelikli olarak birazcık inverted row'la sırtını bir açar. Sonrasında bir advanced tuck front lever hareketini yapar beş altı saniye kadar. Sonrasında one leg advanced tuck front lever yapabilir. Böyle üç dört saniye kadar. Sonrasında half lay front lever hareketine hazır olarak girebilir. Eğer kendini mentalen hazır hissetmiyorsa bir tane daha one leg advanced tuck front lever seti yapabilir. Buradaki kritik noktalar adım adım bunları yapıyor olmak ve konuyu çok fazla abartmamak. Yani çok fazla da tabii ki ısınma seti yapmak da performansımızdan çalabilir. Bunların dışında calisthenics hususunda ısınma konusunda dikkat etmemiz gereken şey ise bizim bileklerimizi iyi ısıtıyor olmamız. Özellikle handstand ve planche gibi hareketler bizden bilek rotasyonları talep etmekte. Bileklerimize rotasyon yaptığımız, fleksiyon, ekstansiyon hareketlerini uyguladığımız ısınma rutinleri de mantıklı olacaktır. Ve tabii ki herhangi bir mobilite kısıtlılığınız varsa bunu özelle çalışmanız lazım. Ama tutup da otuz kırk dakikada mobilite ayırmayın. Bu sizden götürecek, gerçekten de fayda sağlamayacak. beş on dakika sıkıntılı olduğunuz bölgeyle alakalı mobilite çalışmaları yapabilirsiniz. Yani ısınma protokolünü genel olarak özetlemek gerekirse genel ısınma yapabiliriz başta ama elzem değil, olduğundan da çok fazla değer veriliyor buna. Sonrasında eksik bulduğumuz bölgelerde, kısıtlı olduğumuz bölgelere mobilite hareketleri ekleyebiliriz beş dakika kadar. Sonrasında ise ilk hareketimiz neyse ona özel bir şekilde spesifik olarak ısınmamızı tavsiye ediyorum. Burada şöyle bir soru gelebilir. Agacım doğru diyorsun da ilk hareketimiz çekiş hareketi half lay front lever ama ikinci hareketim benim planche. Ben ısınmadan buna girecek miyim? Hayır. Onun için de spesifik olarak ısınacaksın. Fakat şöyle bir durum varsa zaman kazanabilirsin. Örneğin o gün ikinci hareketin de çekiş hareketidir. Doğrudan bir şekilde o harekete girebilirsin, o hareketi yapabilirsin. Ya da öncesinde bir set kadar bir ısınma seti yaparsın. Progresi birazcık düşürüp sonrasında tekrar harekete girebilirsin. Mantık bu şekilde ilerliyor kısaca. Gelelim bir antrenman içerisindeki egzersiz sıralamasına ve sayısına. Sıralama konusundaki en önemli şey Antrenmanlardaki ilk hareketinizin en önem verdiğiniz hareket olması lazım arkadaşlar. Neden? Çünkü ilk harekete gireceğiniz zaman da en taze olduğunuz, teknik olarak en yatkın olduğunuz ve aynı zamanda en güçlü olduğunuz an. Bu yüzden sizin için en önemli olan hareketi en üste koyun. Eğer ki eşit seviyede önem verdiğiniz iki hareket bir antrenman gününde varsa burada dikkat etmeniz gereken konu, hareketlerden birisi patlayıcı bir hareketse onu öne koyun. Örneğin amacı hem ağırlıklı barfix'te iyi olmak hem de ağırlıklı muscle up'ta iyi olmak olan birisi öncelik olarak muscle up hareketini birinci sıraya yazmalı. Neden? Çünkü muscle up bizlerden patlayıcı kuvvet bekliyor ve patlayıcı kuvvetimiz öncesinde çalışacağımız herhangi bir hareketten sonra etkilenebilir. Bu yüzden iyi performans verebilmek için ağırlıklı muscle up'ı ağırlıklı pull-up'tan önce yapmanızı tavsiye ederim. Eğer bu tarz bir hedefiniz varsa. Muscle up'ın öncesinde siz ağırlıklı pull-up yaparsanız muscle up'ınız birazcık can çekişecektir. Fakat tam tersi senaryo birazcık daha tolere edilebilir bir senaryo. Sayı kısmına gelirsek daha önceki videolarda konuştuğumuz gibi benim tavsiyem bir ya da iki tane spesifik hedeflerinizin bir antrenman günü içerisinde olması, bunların sıralı şekilde olması. Örneğin muscle up ve handstand push-up olabilir burada herhangi bir örnek vermek gerekirse. Daha sonrasında bu hedeflerinize hizmet eden iki ile altı arasında hem bileşik hem de izole hareketlerle antrenmanınızı sonlandırmak çok mantıklı olacaktır. Tavsiyem bu iki ile altı egzersizde de öncelik olarak bileşik hareketleri koyup sonrasında izole hareketleri koymanız. Eğer spesifik bir durumunuz ve beklentiniz varsa, örneğin o fazda kol kaslarınızın büyümesini istiyorsanız biceps hareketlerinizi her şeyden önce de koyabilirsiniz. Fakat amacınızın, hedeflerinizin burada ne olduğunu unutmayın. Şöyle bir soru gelebilir. Güç spesifik bir şeydir. Sadece spesifik şekilde onu çalışmak bize fayda sağlamaz mı? Örneğin işte amacınız handstand push-up olsun. Sadece handstand push-up yaparak gelişim sağlayamaz mıyız? Elbette belirli bir seviyeye kadar gelişim sağlayabiliriz. Fakat teknik yeterliliğimiz çok üst düzeyde değilse zaten yeterince hacim biriktiremeyeceğimizden iyi performans sergileyemeyeceğiz. Ve bizim örnek olarak yine handstand push-up'tan verelim. Alakalı kas gruplarını kaslandırmamız handstand push-up'tan ziyade örneğin Z press, overhead press, dumbbell press, makine presslerle çok daha kolay. Çünkü orada stabil ve doğru bir şekilde yük ayarlayabileceğimiz şeyler var. Ama handstand push-up'tayken bizim düşünmemiz gereken dengemiz var, vücudumuzun nerede olduğu var, hareketi yapıp yapamayacağımız muamma. Bu tarz şeyleri kafamızdan kaldırdığı için bizim amacımız sadece handstand push-up olsa bile tutup da doğrudan bir şekilde sadece onu çalışmak mantıklı değil. Eğer amacımız kaslanmak olmasa bile bizim Z press'ler, dumbbell press'ler programımıza entegre etmek handstand push-up'ımıza da oldukça fayda sağlayacaktır teknikten dolayı. Diğer senaryo, sadece gym hareketlerine çalışan birisi de asla ama asla handstand'deki vücut pozisyonunun farkında olmayacak, spesifik açılarda güçlenemeyecek ve performans sergilerken sürekli teknik mücadeleler verecektir. Bu yüzden ikisi arasındaki dengeyi kurmak oldukça önemli. Bizim hem tekniğimizin iyi olması lazım hem de gerçekten kaslanmamız ve güçlenmemiz lazım. Kabaca bir egzersiz sıralaması örneği vermemiz gerekirse örneğin handstand push-up için sıralama şöyle gözükecekken front lever için sıralama ise bu şekilde gözükebilir. Buradaki varyasyonlar, seçilen hareketler tabii ki seviyeye göre, birçok parametreye göre daha önceki videolarda anlattığım şeyler doğrultusunda değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Antrenman günü içerisindeki bahsetmek istediğim diğer konu ise set arası dinlenme. Genel olarak hem vücut geliştirme için hem de diğer güç sporları için, calisthenics de buna dahil, set arası dinlenme süresi verilmesini doğru bulmuyorum. Eğer biz bir setten çıktığımız zaman fizyolojik olarak hazır hissediyorsak, kardiyovasküler olarak hazır hissediyorsak ve bunun yanında mentalen de hazır hissediyorsak sete girmeye hazırız. İlle de dakika olarak tavsiye vermek gerekirse Büyük hareketlerde, bileşik hareketlerde üç beş dakika mantıklı olacak. Küçük hareketlerde, izole hareketlerde ise bir üç dakika mantıklı olacaktır. Fakat zor hareketlerde, sizden mentalen götüren hareketlerde beş dakika ile kendinizi sınırlamanıza gerek yok. Örneğin antrenmanda nine degree handstand push-up deniyorsunuzdur ve beş dakika dinlenmenize rağmen mentalen kendinizi hazır hissetmiyorsanız bunda herhangi bir problem yok. Ne burada kas kaybediyorsunuz, ne adaptasyon kaybediyorsunuz, hiçbir şey kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Nasıl bir powerlifter üç yüz kilogram squat setinden sonra uzun süre beklemek istiyorsa, halbuki vücudu hazır olsa bile uzun süre beklemeyi tercih ediyorsa siz de bunu tercih edebilirsiniz. Hatta size şöyle söyleyeyim, az dinlenme ile çok dinlenme arasında bir seçim yapma zorunda olsam, söz konusu hipertrofi ve güç sporlarıysa kesinlikle her zaman çok dinlenmeyi alırım. Çok dinlenme kısmındaki en önemli konu tembel olmamak, yani antrenmanı gereğinden fazla uzatmamak. Ama vaktimiz varsa, bizim önceliğimizse bunu yapabiliyorsak yapabiliriz. O yüzden bununla ilgili bir problem yok. Fakat antrenmanlarımız, dinlenmelerimiz aşırı uzun sürdüğünden dolayı çok uzun sürüyorsa burada tabii ki birazcık dinlenmeleri kırpıp aynı performansı sergileyebiliriz. Yani tavsiyem dakika saymanız değil, hazır olduğunuzda sete girmeniz.
Evet arkadaşlar, programlama serimizin sonuna geldik. Bu da demek oluyor ki sizlere söz vermiş olduğum Calisthenics programlama serisine ait olan programınız hazır. Burada hem programı nasıl kullanacağınız, programın kimler için olduğu, programın amacı, programdan neler elde edeceğiniz, onun dışında dikkat etmeniz gereken noktalar ve birçok da şey öğreneceksiniz bu programdan. Yani bu programdaki şuradaki, buralardaki yazıları okuyarak programa geçmeden hali hazırda program yazmayı da biraz daha öğrenmiş olacaksınız. Keza seri izlediyseniz zaten birçok şey aslında öğrenmiş oluyorsunuz temel olarak. Şimdi geçelim bakalım bu kitabın içinde neler varmış. Bu tool'u nasıl kullanabilirmişsiniz? Feragatname, benim hakkımda şeyler falan, bunları geçiyorum. Bakarsınız isterseniz. İçindekiler kısmı, kimler için olduğu, dikkat etmeniz gereken noktalar, amacı, hacim, sıklık, yoğunluk, programın açıklamaları, bazı seçimlerin nedenleri, kimler bunu kullanmamalı gibi şeylerden bahsediyorum. Bunlara daha sonra geleceğim ama hemen içeriye geçmeden önce şurayı da söyleyeyim. Burası antrenman günlerin olduğu kısım. Program üç günden oluşuyor. Full body off, upper off, full body off, off şeklinde ilerleyebilirsiniz. Yani bu structure'ı kullanın arkadaşlar. Şuradaki şemada işte burası egzersiz sütunu, burası set sütunu, burası tekrar aralığı sütunu, burası reps in reserve. Bunu biliyorsunuz zaten. Cebimizde kalan tekrar sayısı anlamına geliyor. Burası da forma dair veya harekete dair benim size vereceğim tüyoların olduğu not kısmı. Burada da bilmeniz gereken bazı terimler var. Bunları bilerek daha iyi yol kat edersiniz. Zaten programda bazılarınız bilmek zorundasınız. Çünkü tabloda, tabloyu daha iyi anlamanız lazım. Evet, burası da tamamsa çok küçülttük. Şimdi R I R de burayı ifade ediyor. Buradan da görebilirsiniz. Her şey hazır. Her şey kontrolünüzün altında olacak tek bir P D F ile. Bunu web sitemden aşağıda linkini bırakacağım zaten. Do- doğrudan hiç e-mailinizi girmeden tak diye telefonunuzun dosyalar kısmına indirebilirsiniz. Oldukça basit. Program iki mesocycle'dan oluşuyor. Mesocycle'ın ne olduğunu biliyorsunuz. Bunlardan birincisi daha çok iş kapasitemizi arttırmaya yönelik olan, daha çok e, set sayımızın fazla olduğu, e, teknik kapasitemizi artırmaya çalıştığımız ve görece daha az yoğunluklu olan bir cycle. Bu da yaklaşık beş, e, bu da beş hafta, yaklaşık değil beş hafta.
Diğer programımız, yani diğer mesocycle'ımız ise dört hafta. Bu daha çok yoğunluğun fazla olduğu, bir tekrar maksimuma daha adapte olduğumuz ve hareketlerde zorluk seviyesini daha fazla arttırdığımız, geliştirdiğimiz tekniğin sahaya daha fazla uyarlamamız gereken kısmı programın. beş artı bir hafta deload artı dört haftada intensity bloğu şeklinde bir programımız var. Totalde on hafta yani. Deload'u lütfen es geçmeyin. Zaten şuradaki açıklamalardan neye dikkat etmeniz gerektiğinden vesaire anlayacaksınız. Şimdi gelelim. Arkadaşlar, bahsetmek istediğim nokta, zaten her şeyi yazarak okuyarak anlayabiliyorsunuz. Boşuna laf kalabalığı yapmak istemiyorum. Fakat şöyle sorular gelebilir. Hani bunları notlarda belirtmedim. Şimdi şuradaki iki hareket olan kısımda seviyenize göre seçiyorsunuz. Örneğin siz handstand'de iyi değilseniz chest wall handstand yapacaksınız. Buradaki saniyeyi salacaksınız. Siz handstand'de zaten çok iyiyseniz yani hold'da, durmada direkt buradan başlayacaksınız ve buraya salacaksınız. Buradaki max on dakikada harekette geçirmeniz gereken süre. Örneğin siz iki set hedefinde beş on saniye durma işini on dakika içinde yapamadıysanız es geçip diğer harekete geçiyorsunuz. Örnek. Burada zaten yazıyor. Bir diğer şekil, bir diğer e, anlatmak istediğim nokta yine mesela burada da bir chest wall handstand push-up var, bir negatif chest wall handstand push-up var. Seviyenize göre buradaki R I R'e uygun şekilde hareketi seçip devam ediyorsunuz. Mantık bu kadar basit. Hareketin negatifi de senin için zorsa diyebilirsiniz, aga ben bunun negatifini bile yapamıyorum. O zaman hemen bunu es geçip pike push-up'a geçiyorsun abi. Oradan devam. İlk günümüz full body günü. Sonrasında pull-up'la, machine chest press'le, işte hack squat'la vesaire devam ediyor. Oldukça e, hacim olarak yüksek bir gün. En zor gün bugün. Sonrasında ikinci günümüz. Hop, bir saniye. Evet, ikinci günümüz biraz daha az yoğun. Çünkü daha az volümlü daha doğrusu. Çünkü alt vücut hareketleri yok. Çok daha rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir gün. Keza bugünün ana amacı hız çalışmaları, muscle up spesifiğinde çalışmalar ve daha çok üst vücudumuzu kaslandırmaya yönelik hareketlere odaklanmış bir gün. Üçüncü günümüzde birinci güne bayağı benziyor fakat tekrar aralıkları daha düşük, daha bir tekrar özelinde neredeyse çalıştığımız, iş kapasitemizi yine arttırdığımız fakat örneğin mesela burada weight pull up altı sekiz tekrarken burada sekiz on tekrar, yani burada birazcık daha düşük tekrarlı eforlar kovalarken burada daha yüksek tekrarlı eforlar kullanıyoruz gibi gibi. İlk bloğumuz bu şekilde beş hafta kadar gidiyor arkadaşlar. Çok fazla anlatmıyorum çünkü zaten beş videodur bayağı anlattım. Bolca gevezelik yaptım. Ve zaten programın açıklama kısmında bunların hepsi yazıyor. Sonrasında deload'umuzu aldık. Deload'a kadar geldik. Süper. İlk bloğu bitirmiş olduk. Tebrikler. Geliyoruz diğer bloğumuza. Bu blokta da hareketlerin zorluk seviyesi artıyor. Setlerimiz biraz daha düşüyor. Ama hareketlerde yeni hareket varyasyonları geliyor. Bazı izole hareketlerdeki e, varyasyonlarımız değişiyor. Örneğin İşte Bayesian curl yerine incline dumbbell biceps curl yapıyoruz. İkinci cycle'ımızda daha çok serbest ağırlıklar kullanıyoruz. Daha çok yüksek efor kullanıyoruz gibi gibi bunların hepsini anlattım zaten. Onun dışında dikkat etmeniz gereken şeylerden birisi de arkadaşlar bu notlara dikkat etmeniz. E, yapamadığınız, yapamadığınız şeyi zorlamamanız, reps in reserve ve R I R'e uymanız ve programa sadık kalmanız. E, umuyorum ve eminim diyebilirim ki bu programdan oldukça fayda alacaksınız. Şayet programı uy-, e, şayet programa uyan kriterlerden biriyseniz zaten bunları da kitabın başında görerek, okuyarak anlayabilirsiniz. Uyuyor musunuz, uymuyor musunuz? E, evet arkadaşlar, programlama serimizin sonuna geldik. Programınız da hazır. Her şey çok iyi. Sadece yapmanız gereken şey işe koyulup bunu yapmak yani. Bu kadar basitleştirdik aslında bunu. Ee, umarım fayda almışsınızdır. Birincisi zaten kendi programınızı yazmayı öğrendiniz artık. Bunu da yapabilirsiniz. İkincisi, ya ben üşeniyorum, yapamıyorum, ya çok da anlamadım bazı şeyleri ya da anladıysam da Ali sen de çok da iyi anlatamamışsın falan diyorsanız buyurun, hazır var. Ki bu hazırındakiler de sizin tam istediğiniz şeylere uymuyorsa nasıl adapte edeceğinizi de burada yazdım, gösterdim. Onu da yapabilirsiniz. Yani her şey elinizde şu an. Tek yapmanız gereken uygulamak ve sizden beklentim lütfen e, uygularken, uyguladığınız süre zarfında bana bunlarla alakalı feedbackler vermeniz. Gerek D M'den olabilir, gerek mail olabilir, gerekse, e, YouTube yorumlar kısmına bunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu tarz programlama serilerin veya başka serilerin vesaire devam etmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğene basın, kanala abone olun, yorumlarda bunu belirtin ki ben de daha fazla motive olayım. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın.